Herkese merhaba. Ben Yağmur Çınar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alina ile beraber size farklı bir oyun oynayacağız. Toplarla güzel bir etkinlik hazırladık. Evet, başlayalım mı kızım? Başlayalım. Hazır mısın Alina? Başlayalım mı? Hadi başla bakalım. Hadi bir düşür bakalım. Evet. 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 Aferin sana. Evet, hadi hepsini. Evet, yeşil. Yeşil. Nerede yeşil? Evet, elinle. Hadi, hani yeşil? Evet, hadi yeşili düşür bakalım elinle. Evet. Sarı. Evet, hadi devam et. Hadi devam et. Hani nerede? Hadi düşür bakalım. Evet. Evet. Bak arkanda bir sürü top var. Yeşil. Yeşil. Hani yeşil? Nerede yeşil? Evet, hadi yeşili de düşür. Evet. Düşür. Evet. Sarı. Evet, hani sarı? Aferin sana. Bak arkanda yine var. Arkanda yine var kızım. Aferin sana. Alkış. Tekrar yapalım mı? Evet, hadi sen en başa geç, ben toplarımızı tekrar dizeyim, tamam mı? Başlayalım mı? Evet. Aferin. Evet. Hadi önündeki top. Hayır, kırmızıyı geçtin. Kırmızı topu geçtin. Kırmızı. Nerede kırmızı? Evet. Sıradaki. Evet, sıradaki. Hadi devam et. Sarı. Sarı. Evet. Hadi bunu da sen yap. Evet. Evet. Düşmedi. Düşmedi topun. Bak topun düşmedi. Kırmızı düşmedi.
Evet. Evet. Aferin. Aferin sana. Hepsi bitti. Alkış. Kocaman alkış Alina'ya. Canım. Evet. Oyunumuz bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşürüz.